Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte patlıcan reçeli yapacağız. Patlıcan reçellerini görüyorsunuz değil mi? Kestane şekeri gibi. Tadı, lezzeti tam kıvamında harika güzel kestane şekerleri, pardon patlıcan reçeli yapıyoruz arkadaşlar. Bu güzelim reçeli benimle birlikte yapmak istiyorsanız hemen mutfağa geliyorsunuz. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Patlıcanları görüyorsunuz, gayet güzeller. Normalde hep şu söylenir: patlıcan reçeli yapacaksan bebek patlıcan kullanmalısın. Aslında doğrusu şudur arkadaşlar. İçinde çekirdeksiz olan her patlıcanı kullanabilirsiniz. Bazı patlıcanlar neredeyse hiç bebek kalmazlar. Direkt olarak hemen boy verirler. Ama içleri kar beyaz petek gibidir. Hatta çekirdekleri tam olgunlaşmadığı için herhangi bir şekilde bir acımsı şekli de yoktur. Yani biz kartlanmış, çekirdeğe kalmış, artık tohuma kalmış bir patlıcandan değil, yeni yetişmiş bahçe patlıcanlarının hepsiyle yapabiliriz. Bunu sakın unutmayınız. Canınız çekiyorsa kestane şekerini, canınız çekiyorsa patlıcan reçeli yapmayı illaki yeni çıkmış, yeni sezon Ağustos ürünlerinden, Eylül ürünlerinden arkadaşlar yeni bahçe hasatından alıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi içi kar beyaz. Bu şekilde aldığınız zaman ben bir iki tanesini kırdım. Gerçekten beyazdı. Eve geldim. Yine baktım, yine kırdım, yine açtım, kestim, doğradım. Beyazdı. Bu şekilde hiçbir sıkıntı olmaz. Biraz tabii ki rengi koyu olacaktır. Olsun. Neticede sabırla sonu sebata varacaktır Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı güzel bir şekilde soyuyorum. Soyacak aparatıyla da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok küçükler, minikler. Yani daha da böyle kabuğuna vermek istemiyorum. O yüzden ince ince soymaya özen gösteriyorum. Sizler de isterseniz soyma aparatıyla kullanabilerek soyabilirsiniz. Patlıcanlarımızın hepsini bu şekilde soyalım. Öncelerden 3-4 sene önce bir 15 kilo kadar patlıcan reçeli yapmıştım. En zor ve meşakkatli kısmı arkadaşlar soymak ve sıkmak. Patlıcanları haşlarken, tuzlu sudan çıkarırken, şekerli sudan çıkarırken, karbonatlı sudan çıkarırken sıkma işlemlerimiz var. Bir tek onlar yorucu. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok. O işlemleri güzel hakkını vererek yaparsanız harika, güzel, lezzetli patlıcan reçeliniz olur Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi patlıcanımız bebek patlıcan değil ama kar beyaz. Güzel bir patlıcan. Bununla da çok güzel olur. Bunu patlıcan reçelini çok mu seviyoruz? Açıkçası çocuklar pek yemiyorlar. Ama gelen giden misafir genelde soruyor, patlıcan reçelin varsa 2 tane getirir misin diye. Hatta apartmanda bu şekilde geldiklerinde sadece sen onu yap yeterli diyorlar. Ben de dolayısıyla illaki evimde bulunduruyorum.
Patlıcanımızın varsa acı suyunu alacağız. Bir kenarda da karbonatlı suyumuzu yapıyoruz. Bir paket karbonatımı attım. Biraz fazla attım arkadaşlar ben. Çünkü fazla 3 kilo kadar bir patlıcanım var. Gördüğünüz gibi acı suyu çıkmış. Hatta kara suyu çıkmış. Ama içleri kar beyaz duruyor. Hiçbir sıkıntı yok. Sakın böyle kenarları karardı falan deyip patlıcanlarınızı heba etmeyin ya da başka bir şey yapıp koymayın arkadaşlar. Bakın size söylüyorum, sabrın sonu selamettir. Bu şekilde yapmaya devam edin. Hiçbir şeycik olmaz. Her influencer da bunu göstermez. Ben size özellikle gösteriyorum ki sakın başına geçtiğiniz zaman böyle oldu diye iptal etmeyin. Patlıcanlarımıza güvenin. Gayet güzel, lezzetli, harika, güzel, kestane şekeri gibi patlıcan reçellerimiz olacak Allah'ın izniyle. Burada biraz da ışıktan kırılma var ama netice önemli bizim için tabii ki. Bütün patlıcanlarımı, yani uzun olan patlıcanlarımı ikiye böldüm. Böylelikle yine bebek patlıcan boyutuna gelmiş oluyorlar ama size bunun çok da önemli olmadığını göstermek için yaptım bunu. Büyük patlıcan da olsa arkadaşlar, küçük patlıcan da olsa önemli olan lezzetidir. Patlıcanlarımızı görüyorsunuz. İki taraflarından delik açıyoruz. Sağından, solundan, üstünden, altından delik açalım. Zaten kara suyu da çıkmış, görüyorsunuz kara suyunu. Bunu tamamen lavabomuzun içerisine dökeceğiz. Genelde siz reçel şeylerinde böyle şeyler görmezsiniz ama ben size gösteriyorum. Detaylı bir şekilde öğrenin istiyorum arkadaşlar. Bunu komple lavaboya döküyoruz. Kara suyu patlıcanın. Gerçekten de bir gece bekleyince aynen bu şekilde oluyor. Bir gece karbonatlı suda bekletin arkadaşlar. Karbonatlı su neden bekletiyoruz? Çünkü karbonat içeriğiyle kireç suyu içeriği hemen hemen birbirlerine paraleller. Dolayısıyla uzun zamandır biz karbonatla yapıyoruz artık. Kireci de kullanmak istiyorsanız elinizin altında falan varsa arkadaşlar, kirecin, sönmüş kirecin alt suyundan kullanırsanız, akşamdan sabaha kadar bekletirseniz onu biraz da şöyle açın. Çok güzel olacaktır. Aynen kestane şekeri gibi olacaktır. Ama yok, elinizin altında kullanamıyorsanız, bir yerden almanız gerekiyorsa bu işlemi karbonatta yapabilir. Gördüğünüz gibi sıktım. Tekrar tekrar duruladım. 2-3 kez duruladım arkadaşlar. Tamamen içinde kara suyu kalmasın. Herhangi bir acımsı lezzet dilimize dolanmasın diye. Ve daha sonra bunları bakın ne yapıyoruz? Tekrar suyun içerisinde dolduracağım. Tekrar tekrar durulayacağım. 3 kez duruladım dedim size. 3 kez siz de durulayınız. Hiçbir sıkıntı olmaz. İyice sıkacağız arkadaşlar. Şimdi bir de çöp şiş soktum ya. Onların aralarından giren bütün sular, onları dışarı çıkaracağız.
Bu şekilde yaparsanız çok çok lezzetli olacaktır. İyice sıkın. Bütün patlıcanımızı iyice sıkın. İçinde, dışında, kenarında, köşesinde suyu kalmasın. Dediğim gibi en zor patlıcan reçelinin en zor yeri sadece sıkmadır. İyice sıkın. Acı suyu dışına çıksın. Bir kenarda biriktirin. Şimdi ben ocağıma koyacağım. Dolayısıyla üzerine 2 kaşık kadar şeker attım. Bir 10-15 dakika haşlarsanız, söylediğim gibi arkadaşlar, kestane şekeri gibi lezzetine doyamayacağınız patlıcan reçelleri olacaktır. Reçel de demeyelim de patlıcan tatlısı diyelim yani. Tamamen bir tatlı modunda oluyor arkadaşlar. Hemen ağzını kapattım. Ağzına ağırlık verelim ki şekerli suyun içerisinde kaynasın. Artık hani tuzlu suya yatırdık. Karbonatlı suya da yatırdık. Acısını aldık, sıktık, deldik, duruladık. Şimdi arkadaşlar o deliklerden güzel bir şekilde şekerin girmesi için şekerli suda bir 10-15 dakika, patlıcanımız büyükse 15 dakika kaynatalım. Şimdi benim 1 kiloluk bir kabım var. Bundan 2,5 kilo kadar arkadaşlar şekeri koydum. 3 kilo kadar da benim patlıcanım var. İçerisinde 3 tane fazlası var sadece. 2,5 kilo kadar şekeri bunun içerisine, büyük kabımın içerisine koyuyorum tenceremin. Bununla da böyle koyu kıvamlı, ağda kıvamlı bir su istemiyoruz. Gayet güzel akışkan bir su olsun. Hani koyu kıvamlı kurabiyelerin üzerine koyabileceğimiz bir reçel yapmıyoruz biz burada. Biz burada kestane şekeri gibi patlıcan reçeli yapıyoruz. Dolayısıyla 2,5 bardak şekerin içerisine 4 bardak aynı kapla arkadaşlar, yani 2,5 kilo şekere 4 kilo su koyuyoruz. İçerisine bir servis kaşığının yarısı kadar karanfil, 4 tane de çubuk tarçın attım. Şöyle bir karıştırayım. Diğer tarafta o kaynıyor çünkü. Onun bir 10 dakikası var. 10 dakika kaynasın. Sertliğine bakacağım. Ona göre hemen şoklamaya alacağım. Patlıcan reçelinin kestane şekerine benzemesinin en önemli unsuru arkadaşlar zor ve meşakkatli olması. Dolayısıyla 5 kiloya kadar insanlar yapabiliyor. Hele hele tek çekimde, tek bir taraftan yapıp bir taraftan çekmek çok daha zor. Çünkü patlıcan çok çabuk kararabilen bir sebze. Dolayısıyla 5 kiloya kadar rahat yapabilirsiniz. 5 kilodan sonrasını başka bir çekim için arkadaş tutmanız lazım. Şu an kaynar bir şekilde süzdürdüm. 10 dakika totalde kaynattım arkadaşlar. Şimdi buzlu suyun içerisine koyacağım. Şoklama yapacağım. Şu an içinde de bir soğuk su var. Ben ekstradan da bir de buz koyacağım.
Şoklama işlemimiz rengini bozmasın diye, patlıcan kendi rengini göstersin diye. Neyse rengi onu verecektir. Genelde koyu kestane oluyor. Bakalım bizimki ne renk olacak arkadaşlar. Buzlarımızı attık. Bir yandan da duruladık ya patlıcanlarımızı. Onları lütfen sıkalım tekrar. Hani şeker de koyduk ama sıkalım ki o aralıkları hem büyümüş olsun hem de o şekerli suyu da tekrar çıkarsın. Şimdi daha lezzetli bir şurubun içerisine girecek. Çok daha güzel olacak. Bunu da iyice sıktıktan sonra tenceremin içerisine koyuyorum. Şokluyorum arkadaşlar. İyice bir sıcak soğuk alsın. Sıkıp sıkıp kenara koyacağız. Şurubumuzun içerisine atacağız. Elimizi değebileceğimiz sıcaklığa da gelsin yani. Buzları görüyorsunuz zaten tencerenin içerisinde. Patlıcanlar sıcak, suyumuz da soğuk, hatta buzlu olsun. Şimdi tekrar kevgirden döküyorum. Burada 3 kilo patlıcan var arkadaşlar. 3 tane de fazlası var sadece. İyice bir sıkalım, biraz da durulayalım. Elimizi sıkabileceğimiz seviyeye gelsin patlıcanlar. Şimdi hepsini tek tek sıkıp kabımıza biriktireceğiz. Bu sırada da yavaştan yavaştan şiremizi ocağımıza alacağız Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımızın rengi gayet güzel. Kendilerini toparladılar. Dediğim gibi arkadaşlar tamamen yüzü artan bir tarif. Çok güzel bir lezzet. İlla ki yapın. Hani 5 kilo yapmazsınız da 1 kilo 2 kilo yaparsınız. İlla ki yapın, yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman da afiyetle yersiniz. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Çok güzel bir lezzet. Daha öncelerinde 15-20 kilo yaptığımız olurdu ama 3-5 kişi olduğunuz zaman hiçbir şey olmuyor. Gayet kolay, konuşarak lezzetli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Keyifli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ama tek başıma yapıyorum şu anda. Benim gücüm en fazla 5 kiloya kadar yeter arkadaşlar. Bugün de ben 3 kilo kadar bir patlıcanı yapıyorum. Diğer reçellerim de var. Yeter. Bana 2 kavanoz 3 kavanoz olsa da yeter. Ama size hem oran hem orantı verebilmek için 3 kilo yapıyorum. İyice suyunu sıkın. Zaten delikler delmiştik çubuk şişle, çöp şişle. Dolayısıyla içlerinde su olacaktır. Onların hepsini sıkın alın arkadaşlar. Bu şekilde çok daha tatlanır, çok daha lezzetlenir patlıcanlar. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp emoji bırakmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bildirimleri açarsanız videolarımdan ilk önce siz haberdar olursunuz. Her gün bir video yayınlamaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Yaptıklarımdan bir tanesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu arada sayfamda 3000 küsür video var. Onlara da bakabilirsiniz.
Minicik bir emoji koyarsanız da bütün yorgunluğumuza değecektir. Sıktığımız patlıcanlar biraz böyle buruş oldu ya. Şimdi bu şekerli şirenin içerisinde gayet güzel olacak. O sıktığımız yerler tekrar şireyle dolacak arkadaşlar. Tam bir kestane şekeri formatına girecek. İyice şöyle bir karıştıralım. Tenceremizin altını da açtık. Şimdi yavaştan yavaştan kaynayacak. Bazen söylüyorlar, yanıma gelenler, komşular falan söylüyorlar. Bu şekilde hani hemen niye ekledin, kaynayınca ekleseydin falan. Arkadaşlar kaynayıncaya kadar o zaten içinde alacağını alacak. Suyundan, şiresinden, tarçının olsun, karanfilin olsun şiresinden alacak. Şimdi ben bir kaşık kadar limon tuzu ekledim. Limon tuzumuzu ekledim. Kaynamaya da başladı. Şu an har ateşte kaynıyor arkadaşlar. Önce bir har ateşte iyice şiremizin kendine gelmesini. Gördüğünüz gibi sıktığımız patlıcanlara bakıyor musunuz? Nasıl güzel derlendiler, toparlandılar, doldular. Çok güzel ve çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Tamamen yüz ağartan harika güzel bir lezzet. İlla ki yapın. 5 şişe yapmayın da 1 şişe 2 şişe yapın. Çoluğunuza çocuğunuza yedirin, yapmadım demeyin lütfen. Gayet güzel oldular. Patlıcanları da size gösterdim. O sıktığımız, buruşturuncaya kadar elimizin içinde sıktığımız patlıcanlarımız gayet güzel, lezzetli oldular. Bunları tane tane, dilim dilim yiyebilirsiniz. Her gelen 2 taneden aşağı yemiyor arkadaşlar. Çayın kahvenin yanına pasta börek yapmaya gerek yok. Bunlardan 2 tane koyduğunuz zaman minnettar oluyorlar. Gerçekten güzel bir lezzet. İlla ki yapmanızı tavsiye ediyorum. Kaydedin, sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da yapsınlar. Onlar da size dua etsinler inşallah. Şu an şiremizin kıvamı cıvık. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Zaten yeni açtık. Şimdi ben altını hafiften kısacağım. Kendi başına 1-1,5 saat arkadaşlar gözümün üzerinde olacak. 1-1,5 saat kısık ateşte, çok kısık değil. Kaynamayı görelim. Böyle gördüğünüz gibi bir hava kabarcıkları olsun, su hareketli olsun. Yani tamamen kısıp kahve demler gibi, kahvenin köpüğünü bekler gibi beklemeyeceğiz. Kaynama noktasında ama kısık ateşte. Gördünüz mü patlıcanları? Yüzünüz kara çıktı mı arkadaşlar? Bunlar böyledir işte. Patlıcanı iyi yerden alırsanız, lezzetli alırsanız, içine hafiften bakarsanız bu kadar güzel, muhteşem güzel Lezzetli patlıcanlarınız, reçelleriniz olur. İstediğinizi yapabilirsiniz. Patlıcan zaten arkadaşlar binlerce çeşidi var. O kadar çok çeşidi var ki her birinin birbirinden ayrılan minik detaylarla, püf noktalarıyla birbirinden ayrılan müthiş güzellikte lezzetleri var. Bu da farklı bir tatlı lezzeti. Çok güzel oluyor. İlla ki yapın, illaki yapın, illaki yapın diyorum size. Gördüğünüz gibi tarçınım, çubuk tarçınım çok çok kabarmış. Biraz daha dursun içinde. İstiyorsanız alabilirsiniz de ama lezzeti, kokusu tamamen suyuna geçti. O tamamen kendi işini, buradaki emeğini bitirdi. Şirem hala bir miktar daha cıvık ama bunun 1-2 ton sonrasını düşünün arkadaşlar. Çünkü kaynayan şire ile soğukta duran şire çok farklıdır. Aynı şireyi soğuttuğunuz zaman 1-2 tık daha yoğun olacaktır. Biz şu anda o kaynarken kahvaltı ediyoruz. Pazar kahvaltısı. Çok meşgul olduğum için bugün bu şekilde hazırladık ama sizlerle yine de paylaşmak istedim. Sizler benim YouTube ailemsiniz. Çayımız olmazsa olmaz ama patlıcan reçelimizi de daha henüz tam olmamasına rağmen soframa aldım ve afiyetle de yedik. Çok güzel bir lezzet arkadaşlar. Sadece kahvaltıda değil, çay kahve yanında, arkadaşlarınıza, eş dost yanında tatlı olarak günlerinizde masanıza koyabilirsiniz. Şimdi şiremizin tamamlanma zamanı, çünkü gerçekten tatlı çok güzel olmuş. Hemen kalktım, bir limonunu sıktım. Yarım limon yeterlidir. Büyük gürbüz bir limondu. Yarım limon yeterlidir. Dışarıda kalanları da şöyle hafiften hafiften her seferinde karıştırıyorum ki onlar da şirenin içerisine girsin diye. Şimdi limonunu sıktıktan sonra arkadaşlar dikkat edeceğiz. Çünkü hemen oluşacaktır. Şurada bir tane de karanfilimiz var. Diğerlerini hemen şirenin içerisine buluşturmaya çalışıyorum. Çünkü dakikalar sonra onları da çıkaracağız. Bu karanfilimizin de işi bitmiş. Onu da çıkartabiliriz artık. Görevini bitirmiş. Lezzeti, kokusu muhteşem. Mutfak şöyle bir görseniz arkadaşlar, patlıcan, karanfil ve tarçın kokusuyla uçuşuyor ortalık. Kaynama noktasında yine suyu şiremiz. Şiremiz kaynama noktasındayken hemen bir şöyle kapağını açıyorum. Hala tam bir şey gelmemiş arkadaşlar. Şiresi tam olarak oluşmamış. Hemen ona bakıyorum çünkü bir kabın içerisine alacağım. Kabın içerisinde bakacağım.
Kestane şekerleri olmuş, lezzeti olmuş. Çünkü bu çekimden 3-5 dakika önce biz yedik bile yani. Ama ben kıvamının da 1-2 ton artmasını istiyorum. Hemen 2 kaşık aldım. Kenara koydum. Kenarda bakıyorum şiresine arkadaşlar. Hafiften çok çok az bir yoğunluk olsun istiyorum. Çizik de attım. Herhangi bir şekilde hemen yapışıyor. Şu an şiremiz olmadı. Biraz daha bekleyeceğiz bunu. Bir iki daha kaynasın arkadaşlar. Gözümüz üstünde. Kenarını köşesine bakıyorum. Şu an birazcık köpük birikmiş. Hemen o köpüğü kaşığımın ucuyla alıyorum. Bir iki tane de tarçın geldi içine. Köpüklerini alın arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var değil mi? Çok iştah kabartan, lezzetli, hoş bir görüntüsü var. Hemen büyüklerden büyük bir kavanozun içerisine büyük olanları arkadaşlar ortasından kesmediklerimi doldurdum. İki büyük kavanoz yaptım. Onları doldurdum. Çünkü birisinin yola çıkması gerekiyor. Ona göndermem lazım. Onunkini hemen doldurup gönderiyorum. O da bizimle kahvaltıda yediği için çok beğendi. Bu kestane şekerlerini illaki yapın arkadaşlar. Şu an piyasada da mevcut. Her yerde de bulabilirsiniz ama illaki bir aralarını açın, bakın, kontrol edin. Çekirdeği yoksa, çekirdeği varsa da biraz fazla delip suyunu daha fazla çıkartmaya özen gösterin. Hiçbir şey olmayacaktır. Aynen bu lezzeti, aynen bu tadı, bu görüntüyü yakalarsınız arkadaşlar. Şiremizin kıvamını da görün istiyorum. Gördüğünüz gibi çok akışkan değil ama ağdalı da değil. Gayet güzel, lezzetli bir şiresi oldu. Hemen ağzını kapatıyorum onun. Yiyene afiyet, şifa olsun inşallah. Arkadaşlar satıyor musunuz diye sormuşsunuz. Buradan da hızlıca cevap vereyim. Satmıyorum ben ama eşe dosta illaki önceden veriyorduk kardeşlerimize, büyüklerimize. Şimdi onlar da parasıyla alıyorlar. Yani onlar da emeği bildikleri için, piyasayı bildikleri için onlar da Allah razı olsun kendileri parasıyla alıyorlar. Çok fazla yapmadım. Bize yeter. 2-3 şişe olsa bana yeter. İllaki sevdiklerimle paylaşacağım. Sizlerle de yapın diye paylaşıyorum arkadaşlar. Buraya kadar seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hemen size bir tanesini göstermek istiyorum. Bu kestane şekerleri istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. İçi, dışı, kenarı, köşesi harika oldu. Lezzeti muhteşem oldu arkadaşlar. Bir kavanoz, iki kavanoz olsun yapın. Hiçbir şekilde size dokunmaz. Sadece zorluğu dediğim gibi sıkmak. Onun dışında herhangi bir şey yok. Şişelerin büyüklü küçüklü evde olanları bütün baharatları boşaltarak yaptım.
Çünkü tekrar kış bitmeden bir sürü kavanoz oluyor balkonda. Yeni kavanoz almak istemiyorum. Bitenleri koyacağız. Sağ olsun verdiklerim de bir kavanoz verdiklerim iki kavanozla geri, boş kavanozla geri geliyor. O şekilde kavanozların irili ufaklı değişik oldu ama olsun, önemli olan içleri istediğim lezzetlerle dolu. Şiresinden çok dolu dolu meyvesi, sebzesi dolu. Taneli reçelleri ben çok seviyorum. Çok güzel oldu. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler olsun inşallah arkadaşlar. Şiremin son damlasına kadar da kullandım. Rabbim hayırlı yedirmeyi kısmet etsin. Yapanlara afiyet şifa olsun. Selam ve dua ile kalınız.